It's too late. You're in the dark side. Don't make a move or they will find.
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Salı, Çarşamba, Perşembe maçlarına tam yedi tane kupon yapacağım. Ee, baktım böyle hani çok e, harika ligler, harika maçlar yok. Ama aralarında böyle güzel e, olabilecek, her güne e, kupon olabilecek maçlar var. Onları birleştirerek birer kupon yaptım. E, bir tanesi çok riskli kuponum. Diğerleri e, altı tanesi normal. E, herkesin alabileceği, benim muhakkak deneyeceğim kuponlar. E, o yüzden onları paylaşmak istiyorum arkadaşlar sizlerle. Ama öncelikle e, geldiyseniz birer like atarsanız efendim, abone değilseniz abone olursanız harika olur. Efendim bir de bizi ücretsiz Telegram grubundan takip ederseniz mesela, ücretsiz Telegram grubunda mesela şu an e, N B A kuponunu paylaştım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. İddaa Muhabbetleri Cihan Kaplan olarak taratırsanız zaten çıkıyor İddaa Muhabbetleri. E, linki de bu şekilde t nokta m e tire iddaa muhabbetleri olarak yazarsanız Telegram'dan beni bulabilirsiniz orada arkadaşlar. Kupon şurada şu an orada duruyor. E, canlıda Milwaukee maçı var, biraz ona bakıyordum. Beşiktaş maçını izledim şimdi. E, Beşiktaş bir reaksiyon verebilir demiştim. Evet, reaksiyon verdiler. iki bir kazandı. E, fena değil. Açıkçası her şeyini bilmiş oldum ben. İşte kazanırı iki oranda mesela. E, karşılıklı gol üst bir altmış dokuz oranda. Tertemiz. Efendim şöyle mesela pazardan başlayalım. Bir kere Fenerbahçe Beş-, şey Galatasaray maçından başlayalım. Yani bu kadar korkak oyun, e, bu kadar ya bir tane isabetli şut var, o da isabetli sayılmaz yani, o kadar kötü. E, bence kazanan Galatasaray oldu deplasmanda bir puanla ki zaten altı tane kornerleri var. Hani böyle ufak tefek, e, atakları var onların. Onlar da gol yemeyelim diye oynadılar. Fenerbahçe'den beklemiyordum açıkçası. Ben Fenerbahçe'nin, e, böyle bangır bangır işte bastıra bastıra oynayacağını düşünüyordum. Maçta iki üç gol bekliyordum. Hani iki bir gibi bir taraftan bir tarafa. Belki bir bir. Hani bir derbi sonucu bir bir olabilirdi. Ama bir çaba görmek istiyorum. Yani herkes herhalde aynı şeyi düşünüyordur. Çok sıkıcı bir maçtı gerçekten. Ee, ben mesela katıl grubunda verirken üç buçuk altı. İlk yarı bir buçuk altı verdim. altı buçuk üstü kart. yedi buçuk üstü kart verdim. yedi buçuk üstü kart yattı. Videoda, videoda da vermiştim. Ee, altı buçuk üstü kart geldi. Ki bence yani kırk beş tane faul var. En az on tane kart olması lazımdı. Hakem kart göstermemek için çabaladı zaten. İşte bir penaltı pozisyonu var. Hani bel-, belki orada bir gol olsa, e, hani olay değişebilir. Kimilerine göre penaltı, kimilerine göre değil. E, açıkçası hani sonuç olarak vermediler. V A R çağırmadı falan. İlginç. Böyle sıfır sıfır bitsin diye oynanmış bir maçtı resmen. E, <clears throat> değişikti. Orada dediğim gibi anca bunları tutturabildim ben.
Konya Kayseri maçında iki üç gol. İkinci yarı daha çok gol var. Bak, bakın bunlar yüksek orana gitmek isteyenlere bunları önermiştim. sıfır iki çifte şans bekliyordum ama Konyaspor daha iyi oynadı ve kazandı. Açıkçası orada tarafı bilemedik. Adana Demirspor iki gol atar demiştim. iki gol attı arkadaşlar. Ev, ev bir buçuk üstü bir altmış iki idi. Karşılıklı gol var üst. Zaten almıştık. Ee, o da geldi. Wolverhampton Chelsea maçında maç sonucu bir üç otuz dört oranda arkadaşlar. Çok güzeldi gerçekten. Karşılıklı gol var. Karşılıklı gol var üst. Ee, efendime söyleyeyim ev kazanır. Harika geçti gerçekten. Pazar günü açısından zaten dört maç almıştık. Pazartesi Alanya Samsun karşılıklı gol var. Kasımpaşa e, Çaykur Rize karşılıklı gol var. Kupon yapmıştık. Ee, video kuponumuz da gelmiş oldu. Aynı zamanda bunu katıla da vermiştim ben. Ee, gayet güzel bir şekilde bu da gelmiş oldu. Beşiktaş maçını söyledim zaten. Pendik Ankaragücü maçında ben Ankaragücü kazanır diye düşünüyordum. Açıkçası karşılıklı gol iki bir gibi skor diye söylemiştim. Ee, maalesef bir birde kaldı. Ankaragücü e, bir de penaltıdan faydalanamadı yanılmıyorsam. Yok, e, o Kasımpaşa maçıydı. E, ama burada yo tabii Ankaragücü de ilk yarı penaltı kaçırdı. Artık böyle o kadar çok maç izliyoruz ki hepsi birbirine karıştı. E, açıkçası Ankaragücü e, burada bir puanı tepti diyebiliriz yani. Gelelim Salı, Çarşamba, Perşembe maçlarına arkadaşlar. Premier Lig var, Boxing Day var biliyorsunuz. Boxing Day'den bahsedeceğim. <clears throat> Size skor sorusu da soracağım. Bir tane mesela Everton Manchester City maçı var. Onun skorunu e, soracağım size arkadaşlar. E, Everton Manchester City maçının skorunu bilen bir arkadaş da V I P canlı grubumuza alalım. Onu da söylemiş olayım. E, yorumlarda belirtirseniz harika olur. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın deyip videoya geçiyorum arkadaşlar. Evet, gelelim Salı günü ilk maçımız, ilk kuponumuz Newcastle United Nottingham Forest maçıyla başlıyor. Eddie Howe'nun Eddie Howe'un ekibi Newcastle United kendi evinde seyircisi önünde inanılmaz bir oyun oynuyor arkadaşlar. Gerçekten sekiz, dokuz galibiyet, iki beraberlik, yedi mağlubiyetle oynuyorlar. Totalde sekiz galibiyet, bir mağlubiyetle oynuyorlar evde. Nottingham Forest'ın deplasman performansı çok kötü. Zaten ligde de çok iyi gitmiyorlar. üç galibiyet, beş beraberlik, on mağlubiyetle devam ediyorlar. <clears throat> bir galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyetleri var deplasmanda. Kendi evinde ben Newcastle United'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum ama en az iki gol atacağını düşünüyorum. Deplasmanda bakın yedi gol atmış, on dokuz gol yemiş Nottingham Forest. Kendi evinde yirmi iki gol atmış, sadece dört gol yemiş bir Newcastle United var. iki sıfır üç sıfır gibi bir skor bekliyorum arkadaşlar. Belki hani bir gol yerse ama yiyeceğini düşünmüyorum açıkçası. Ya iki sıfır ya üç sıfır, belki dört sıfır bir Newcastle United galibiyeti bekliyorum. İlk yarıdan kazanır diye düşünüyorum. Hatta <clears throat> ilk yarılarda da e, iyi oynuyor gerçekten Newcastle United kendi evinde mesela e, ilk yarılarda da bakın sekiz gol atmış, iki gol yemiş. Deplasmanda dört gol atabilmiş, on bir gol yemiş ilk yarılarda Nottingham Forest. Bu da Newcastle'ın ilk yarı e, baskısıyla maçı koparabileceği anlamına gelebilir bizim açımızdan. bir yetmiş sekiz bunun oranı. Ama bunu almayacağım ben ana tahmin olarak, yani e, kupona maç sonucu bir ve bir buçuk üstüne alacağım. bir elli altı orandan. İsterseniz düz maç bir, maç sonucu bir alabilirsiniz. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst. İlk maçımız bir elli altı orandan arkadaşlar. <clears throat> Gelelim Belçika Ligi'nde Genk ve Antwerp'in mücadelesi var. Genk otuz bir puanda, Antwerp otuz iki puanda. Şampiyonlar Ligi'nden tanıyoruz Barcelona'nın grubundan. Genk, Genk'i de tanıyoruz zaten. Adana Demirspor'un rakibiydi. Gerçekten iki takım da hem pozitif futbol oynayan, iki takım da gol atabilen takımlar. Şöyle baktığımızda mesela dokuz maçının yedisi bir buçuk üst iki takımında. Ee, kendi evinde oynadığı üç maçlarda üç galibiyet, beş beraberlik, bir mağlubiyeti var sadece. Deplasmanda da e, Antwerp'in iki galibiyet, dört beraberlik, bir mağlubiyeti var. Maç biraz böyle beraberlik kokuyor gibi arkadaşlar. O yüzden maçta karşılıklı gol üst gibi almayacağım. Karşılıklı gol alacağım bu maçta. E, aralarında oynadıkları son on maçın yedisi karşılıklı gol var olmuş. Bakın kendi evinde de dokuz maçının yedisi, şey altısı iki buçuk üstü, beşi karşılıklı gol var olmuş, altısı üç buçuk üstü olmuş Genk'in. Deplasmanda oynadığı <clears throat> maçların dokuz maçının yedisi bir buçuk üst, beşi iki buçuk üst, altısı karşılıklı gol var olmuş Antwerp'in. Bu maçta da ben karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. bir kırkta bunun oranı. bir kırk ve bir elli altı çarptığımız zaman iki on sekiz oran ediyor ilk kuponumuzun oranı arkadaşlar. Kahin olmadığımı hatırlatayım. Siz de kendi analizlerinizi yapın. Bunları isterseniz hani bazı insanlar bir buçuk üstü şeklinde alıyor. Bu şekilde bir buçuk üstü olarak alabilirsiniz. Taraf kazanır olarak, beraberlik olarak alabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Ee, dediğim gibi ben en azından şöyle bir analiz sayfası oluşturdum. Siz de ona göre kendi kafanıza göre isterseniz değerlendirirsiniz. Ama benim kuponum şu olacak. Newcastle kazanır ve bir buçuk üstü. Genk maçı da, Genk Antwerp maçı da karşılıklı gol var. İlk kuponumuz salı günü için. Gelelim e, bu gündüz maç, gündüz kuponuydu arkadaşlar. Bu maçlar üç civarında falan başlayacak. Şimdi saat altıda Southampton'la Swansea'nin mücadelesi var. Şöyle e, maçları da tek tek açayım mı ister misiniz? Newcastle dedik. Efendim Genk Antwerp dedik. Şimdi geldik Southampton Swansea mücadelesine. E, Southampton yavaş yavaş yani ligde dördüncü sırada ama o e, tekrar sanki üst tarafa gidecek gibi. Leicester City, Leeds United, işte Southampton, e, Ipswich'ten şu an o araya girdi mesela ligde ikinci sırada. E, arada çekişiyorlar gerçekten. Southampton da güçlü bir kadroya sahip. Özellikle hani İngiltere ikinci ligine göre iyi bir kadrosu var ve iyi de performans gösteriyor. Şu ana kadar on üç galibiyet, altı beraberlik, dört mağlubiyetle oynuyor.
kırk beş puanla dördüncü sırada. Swansea de yirmi sekiz puanla on altıncı sırada arkadaşlar. Ama Swansea'nin şöyle bir özelliği var. Çok golcü bir takım. Şu ana kadar mesela yirmi üç maç yapmış, otuz iki gol atmış, otuz iki gol yemiş. Ee, Southampton'a baktığımızda onlar da yirmi üç maç yapmışlar, otuz sekiz gol atmışlar, yirmi dokuz gol yemişler. Yani baktığımızda Southampton'ın da çok gol yediğini görüyoruz arkadaşlar. Bu maçta karşılıklı gol var olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Ama Southampton'ın burada kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Ee, şöyle bakın mesela <clears throat> ligin ilk beş sırasına karşı Swansea'nin galibiyeti yok arkadaşlar. Bu önemli bir istatistik. Yani büyük takımlara karşı kazanmakta sıkıntı çekiyor. Ee, <clears throat> baktığımızda West Brom'dan üç gol yemiş, Ipswich'ten üç gol yemiş, Leeds'ten üç gol yemiş, Leicester City'den üç gol yemiş. Yani böyle ligin ilk, ilk dört beş takımından üçer gol yemiş Swansea. Burada Southampton'dan da ben üç gol yiyeceğini düşünüyorum açıkçası ama bir tane de atacağını düşünüyorum. üç bir gibi, üç bir, dört bir, dört iki falan gibi bir Southampton galibiyeti bekliyorum. Ama idealize edeceğim. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü alacağım. bir kırk dokuz orandan arkadaşlar. Biraz böyle ideal takılmakta fayda var son dönem. Çünkü artık oyuncuların çoğu çok yoruldular. İşte milli takımlara gidenler var, kupa maçları oynayanlar var. İşte şu an zaten İngiltere'de Noel, Noel zamanı. O yüzden insanlar bir yandan işte maça gidip oradan partilere akıyorlar falan. Öyle durumları da var. O yüzden hani sürprizler çıkabilir. Ben e, genel istatistikler ve son form durumlarına göre yorumlarını, yorumlarımı yapıyorum. Siz de ona göre değerlendirirsiniz. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada kendi evinde yirmi üç gol atmış, on üç gol yemiş Southampton. Deplasmanda on yedi gol atmış, on yedi gol yemiş bir Swansea var. Ama dediğim gibi büyük maçlara, büyük maçlarda e, kazanmakta çok sıkıntı çekiyor büyük takımlara karşı. Son yedi iç saha maçında altı galibiyet bir beraberliği var Southampton'ın. Onu da söyleyelim, on beş maçtır da yenilmediler. O da önemli bir ayrıntı. Burada da Southampton kazanır ve iki gol atar. Mantıklı geldi bana. bir kırk dokuz oranı var arkadaşlar. Riskli tercih isteyenler bir ve üç buçuk üstü iki doksan dört orandan tekli olarak denenebilir. Çünkü dediğim gibi kafamda böyle üç bir, dört bir, işte üç iki, dört iki falan böyle e, evin gollü galibiyeti var arkadaşlar. Ama idealize ediyorum. bir ve bir buçuk üstü alıyorum. Gelelim ikinci maçımıza. Yine Belçika'dan bu sefer Kortrijk'le Gent'in mücadelesi var. Gent ligde üçüncü sırada, Kortrijk on altıncı sırada ve düşme hattında. O yüzden e, zorlu bir mücadele olabilir. E, Kortrijk çünkü e, burada puan almak isteyecektir ama e, Gent gerçekten ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Gent'in burada kolay kolay kazan şey kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Deplasmanda üç galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyetle oynuyorlar. Kortrijk totalde iki galibiyet, dört beraberlik, on üç mağlubiyetle oynuyor ve son dönemde çok formsuz gerçekten.
iki galibiyet, iki beraberlik, beş mağlubiyet yapabilmiş kendi evinde. dokuz maçının yedisi bir buçuk üstü, altısı iki buçuk üstü, beş tanesi karşılıklı gol var olmuş kendi evinde. Deplasmanda oynadığı maçlarda Gent'in dokuz maçının üçü iki buçuk üstü, beşi karşılıklı gol var olmuş. Burada açıkçası maç sonucu iki ve bir buçuk üstü bir otuz beş oran. İdeal olarak bu şekilde değerlendirilebilir ama ben bu maçın da üç bir gibi, iki bir, üç bir gibi Gent tarafından kazanılacağını düşünüyorum. Yani burada da üç buçuk üstü ve kazanır riskli olarak denenebilir. Maç sonucu iki ve üç buçuk üstü iki elli dört oran arkadaşlar. Ama ben maç sonucu iki ve bir buçuk üstü alacağım. bir otuz beş, bir kırk dokuz daha Southampton kazanır ve bir buçuk üst, Gent kazanır ve bir buçuk üst alacağım. Toplamda iki sıfır bir oran edecek arkadaşlar. İsterseniz bu iki maça da düz iki buçuk üstü alabilirsiniz. Bakın o da bir seçenek. Tarafına hiç bulaşmamış olursunuz. Ben üç gol çıkacağını düşünüyorum iki maçta da. Evet, devam edelim. Salı'nın diğer maçına gelelim. İşte diğer kuponuna gelelim arkadaşlar. Hemen Burnley ile Liverpool oynuyor. Burnley ligde aslına bakarsanız pozitif bir futbol oynuyor ama maç kazanmakta sıkıntı çekiyordu. Ta ki Fulham maçına kadar. Fulham'ı yendiler. Gerçekten sürpriz bir sonuçla deplasmanda kazandılar. Liverpool'da en son Manchester United'la berabere kaldı. İşte Arsenal'le berabere kaldı. Artık puan kaybına tahammülü yok. otuz dokuz puanla ligde ikinci sırada. Tam böyle hani dişlerine göre rakip bu maçı kazanırlar diye düşünüyorum. E, Maçın dokuz buçuk üstü korneri, sekiz buçuk üstü korneri denenebilir. Burnley de çok korner kullanıyor arkadaşlar. Burnley beş nokta sekiz, Liverpool altı nokta sekiz korner kullanıyor. Yani e, ekstra alternatif tah- tahmin isteyenler için korner e, tahmini de olabilir. İlk yarı dört buçuk üstü korner yine denenebilir. E, Liverpool çok kullanıyor ilk yarılarda. Burnley'nin de kullanacağını düşünüyorum. E, on bir maçının sekizini kazandığı şu ana kadar ligde e, handikaplı kazanmış Liverpool arkadaşlar. Burnley de kaybettiği on üç maçın dokuzunu handikaplı kazanmış. Yani burada açıkçası bir handikaplı Liverpool galibiyeti bekliyorum. üç bir gibi bir skor var aklımda. E, handikaplısı bir yetmiş dört oran arkadaşlar. Ama bunu da idealize edip maç sonucu iki ve iki buçuk üstü alacağım arkadaşlar. bir altmış orandan. E, maç sonucu iki ve iki buçuk üstü. Dediğim gibi Burnley de gol atabilir. Atmasa bile Liverpool'un kendi başına üç tane atabileceğini düşünüyorum. İsteyen dediğim gibi handikaplı alır, düz kazanır alır falan. Hani onlara oran biraz daha düşük. Handikaplısının oranı güzel. Maç sonucu iki ve iki buçuk üstü bir altmış orandan değerlendirilebilir. Bence Liverpool bu maçı kazanır arkadaşlar. Gelelim şimdi bu kuponun diğer maçına. Kulüp Brugge ile Union Saint-Gilloise'ın mücadelesi var arkadaşlar.
Ee, Union nereden çıktı ya? U S işte, belki Union da olabilir. Saint-Gilloise, U S C, e, Gilloise arkadaşlar. Saint-Gilloise ligin lideri şu an. Ee, Kulüp Brugge ligde dördüncü sırada ama son dönemde inanılmaz bir form durumu yakalamış durumda Kulüp Brugge ve kolay kolay yenilmiyor. Ama bu iki takımın arasında oynanan maçların e, son on maçın yedisi falan karşılıklı gol var olmuş arkadaşlar. E, Kulüp Brugge gol yiyen bir takım. Baktığımızda dokuz maçının üçü kendi evinde oynadığı iki buçuk üstü olmuş. dokuz maçının altısı karşılıklı gol var olmuş. Saint-Gilloise'ın deplasmanda oynadığı maçların dokuzunun altısı iki buçuk üstü, beşi karşılıklı gol var olmuş. Ama burada bir şampiyonluk mücadelesi olacağı için maçın ben böyle bir bire tıkanabileceğini düşünüyorum. Ama e, tabii ki iki tarafta çok golcü isimlere sahip. Saint-Gilloise'yi da bu sene e, UEFA Kupası'nda gördük. E, Kulüp Brugge'ü Şampiyonlar Ligi'nde gördük. O yüzden yani iki takımın da ben gol atacağını düşünüyorum. Düz karşılıklı gol varını bir elli ikiden açmışlar. Bence mantıklı. Bununla e, Liverpool kazanır ve iki buçuk üstü alacağım arkadaşlar. bir elli iki, bir altmış, iki kırk üç oran ediyor. Bu da bence güzel bir kupon olacak diye düşünüyorum. Gelelim şimdi günün riskli maçına. Geçen hafta bizi yatıran Manchester United'la Aston Villa'nın mücadelesi var. Aston Villa'ya çok güvenmiştim geçen e, Cuma günü. Cuma gününe koydukları, bakın hep diyorum, Cuma gününe koydukları maçlarda bir sıkıntı çıkıyor. O maçta da yine sıfır sıfır biterek e, sıkıntı çıkmıştı. Pardon, bir bir biterek sıkıntı çıkmıştı. Manchester United son dönemde çok formsuz gerçekten. E, ve maç kazanmakta, gol atmakta sıkıntı çekiyorlar. İşte Rashford'dan, e, Rashford'un potansiyelinden faydalanamıyorlar. Daha doğrusu geçen seneki Rashford'dan eser yok yani. Her maç gol atan oyuncu şu an üç ya da dört e, golü var galiba. Takımın en golcü ismi hala McTominay. E, Aston Villa deplasmanda, içeride dışarıda aslında gol atan, gol yiyen bir takım. Deplasmanda özellikle de, e, karşılıklı goller e, oluyor genel olarak. Şöyle baktığımızda Manchester United ilk yarıları geride kapatmak gibi bir özelliği var arkadaşlar. Ve Aston Villa'nın da deplasmanda gol yemek gibi bir özelliği var. Bakın on dört gol atmış, on altı gol yemiş Aston Villa. Şampiyonluk mücadelesi verdiği halde deplasmanda çok fazla gol yemiş. Bu şekilde şampiyon olamazsınız. Kendi evinde Manchester United on gol atmış, on dört gol yemiş. Burada bir reaksiyon görebiliriz Manchester United'dan arkadaşlar. Ben açıkçası karşılıklı gol var düz düşünüyorum maçı. Yani ana tahmin karşılıklı gol var düz olur. Ama Aston Villa'nın ilk yarı performansından dolayı genelde ilk yarılarda karşılıklı gol var oluyor Aston Villa maçlarında arkadaşlar. Riskli tercihim ilk yarı karşılıklı gol var olacak. Bu benim riskli kuponum. Manchester United Aston Villa maçı ilk yarı karşılıklı gol var. üç yirmi sekiz orandan denenebilir arkadaşlar.
Ee, bununla da e, başka bir ilk yarı karşılıklı gol var maçı alacağım arkadaşlar. O da Ipswich'le Leicester City mücadelesi. Leicester City ligin lideri, Ipswich Town ligde ikinci sırada, biri elli sekiz puanda, biri elli iki puanda. Ipswich Town kendi evinde oynadığı maçlarda bakın arkadaşlar, ilk yarılarda yirmi gol atmış, dokuz gol yemiş. Yani ilk yarılarda çok gol atıyor gerçekten ve çok gollü maçlar oynuyor. Bu arada Manchester United maçının karşılıklı gol üstü olacağını düşünüyorum ve Aston Villa kazanır diye düşünüyorum açıkçası. Onu da söylemiş olayım. Burada Ipswich Town maçını buraya yazmamışım galiba ben. Evet, yazmamışım. Güzel olmuş. Brighton maçına sonra geçeceğiz zaten. Şöyle yapayım. Manchester United Aston Villa maçında karşılıklı gol üst bekliyorum. Onu koyayım kenara. Aston Villa galibiyeti bekliyorum çünkü. Ama ilk yarıdan karşılıklı gol olacağını düşünüyorum. Onu da e, riskli kuponumuzda değerlendireceğiz. Ipswich'ten Leicester City mücadelesinde de ilk yarıdan karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı e, Ipswich gol atar. Leicester'da karşılık verir. Zaten maçın karşılıklı gol üst olacağını düşünüyorum. Ya da düz iki buçuk üst. Yani muhakkak karşılıklı gol olacaktır. İsterseniz düz bu şekilde bu iki maçı değerlendirebilirsiniz. Riskli sevenler için de on bir yetmiş orandan Manchester United maçı ilk yarı karşılıklı gol var. Ipswich Leicester maçı ilk yarı karşılıklı gol var. Ee, tam on bir yetmiş oran arkadaşlar. Düz Aston Villa maçı karşılıklı gol var üst bir elli dört. Ipswich Leicester maçı karşılıklı gol var üst bir altmış yedi oran. Bu şekilde de aldığımızda iki elli yedi oran bir karşılıklı gol üst kuponu oluyor. Ee, Salı gününün dördüncü kuponu oldu arkadaşlar bu da. Evet, gelelim o zaman e, Brighton Tottenham nerede? Öbür tarafta. Brighton Tottenham'ı ben buraya neden yazmışım? Evet. Brighton Tottenham Perşembe gününün maçı. Onu şöyle aşağıya doğru alacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle ha şeyi yazmamışım çünkü. Evet. E, e, çarşamba günü maçlarından e, Everton'la Manchester City maçını yazmamışım. Yazmayı unutmuşum. Gelelim Brentford Wolverhampton mücadelesine. Wolverhampton'ı zaten Chelsea maçında eğer izlediyseniz çok iyi performans gösterdiğini görmüşsünüzdür. Brentford'un da evinde kendi evinde iyi performansı var. Bu maçtan karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. İki tarafında gol atabileceğini düşünüyorum. Kendi evinde dokuz maçının yedisi karşılıklı gol var oldu Brentford'un. Wolverhampton'ın da deplasmanda oynadığı dokuz maçın altısı karşılıklı gol var. altısı iki buçuk üst. Bu arada Brentford'un da kendi evinde oynadığı dokuz maçının yedisi iki buçuk üst oldu. E, açıkçası bu maçta da yani Wolverhampton ligde on birinci sırada, Brentford ligde on dördüncü sırada. Aralarında böyle bir çekişme de var. O yüzden e, burada karşılıklı gol var bana mantıklı görünüyor. Brentford'un maçı kazanacağını düşünüyorum. Kendi evinde daha iyi bir performansı var. Daha fazla eksiği olmasına rağmen hani e, yine de iyi performans gösteriyorlar son dönemde ama e, Wolverhampton da bence gol atar burada. Karşılıklı gol varı bir altmış bir oran. Bence temiz. Bu şekilde alınabilir. Dediğim gibi isteyen bir buçuk üstü alabilir. Hani maça o şekilde de değerlendirebilir.
Korner gelir diye düşünüyorum. sekiz buçuk üstü korner. iki buçuk üstü karşılıklı gol var. Berabere bitmeyeceğini düşünüyorum bu maçın arkadaşlar. iki buçuk üstü karşılıklı gol varı da bir doksan yedi Brentford Wolverhampton mücadelesinde arkadaşlar. Bu maçın e, karşılıklı gol varını alacağım. Diğer maçımız da Everton Manchester City mücadelesi olacak arkadaşlar. Everton Manchester City maçında da e, City'nin artık çok yorulduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Gittiler bir de Dünya Kulüpler Kupası oynadılar. E, arada yani oyuncularının çoğu zaten milli oyuncu. Zaten Haaland, De Bruyne e, bunlar sakat. Rodrigo da yok galiba. Yani eksikleri de var. Önemli eksikler. O yüzden Everton'ın da son dönem performansı gayet iyi. Calvert-Lewin'in son dönem performansı gayet iyi. Takım olarak da mesela Tottenham maçında da e, aslına bakarsanız iyi oynadılar. Ama Tottenham gerçekten kendi evinde daha iyiydi. Kendi evinde kolay kaybetmiyor. iki bir kazandı maçı. Everton başka gol de bulabilirdi. Yani iki iki de yapabilirdi maçı. Ama e, kaybettiler. Burada da kaybedeceklerini düşünüyorum ama gol atacaklarını düşünüyorum. Maçın karşılıklı gol varı Manchester City Everton maçı. Deplasmanda oynadığı maç, maçların bakın dokuz maçı beşi karşılıklı gol var olmuş Manchester City'nin. E, kendi evinde dokuz maçının ikisi karşılıklı gol var olmuş Everton'ın. Gol yediği zaman çıkarmakta sıkıntı çekiyor ama mesela Tottenham maçında bunu kırdılar. Burada da kırabileceklerini düşünüyorum. Manchester City'nin çok yorgun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol varı bir altmış oran. Sürpriz Everton galibiyeti mesela. Hani o şekilde değerlendirilebilir, denenebilir açıkçası. Ama karşılıklı gol üstte rahatlıkla denenir. Brentford Wolverhampton maçının karşılıklı gol varıyla Everton Manchester City maçının karşılıklı gol varını alacağım. Çarşamba gününün kuponu da bu olacak. iki elli yedi orandan arkadaşlar. İsterseniz dediğim gibi bu maça da Everton Manchester City maçına da düz iki buçuk üstü alabilirsiniz. Ben üç gol çıkacağını düşünüyorum bu maçta. Gelelim Perşembe gününe. Perşembe günü Brighton Tottenham mücadelesiyle e, başlıyor. Perşembe günü biraz daha böyle şeye yakın olduğu için, artık yılın son maçları olduğu için Perşembe günü daha en keyifli maçları koymuşlar. Brighton Tottenham, Arsenal West Ham mücadelesi. Brighton Tottenham maçında Brighton'ın şöyle bir istatistiği var arkadaşlar. Kendi evinde oynadığı dokuz maçın dokuzu da karşılıklı gol var oldu. Yani herkese gol attılar, herkesten gol yediler. Tottenham zaten hani herkesten gol yiyip, gol yiyip atan bir takım. Tottenham maçın, Tottenham'ın da deplasmanda oynadığı dokuz maçının altısı karşılıklı gol var. altısı iki buçuk üstü oldu. Bu maçta karşılıklı gol var almayanı döverler. bir yirmi altı bunun oranı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İsterseniz bir tamamlama oranı olarak başka bir kuponu da kullanabilirsiniz. Ama ben maçın şey olacak, Böyle bir bir gibi biteceğini sanmıyorum. Karşılıklı gol var üst olacağını e, düşünüyorum ve bunu alacağım kupona. K G üstü bir otuz sekiz oran arkadaşlar. Ama e, bu maçta ben açıkçası kafamda böyle iki iki, üç iki falan böyle gollü bir maç var. üç buçuk üstü, dört buçuk üstü falan denenebilir. Gollü bir maç bekliyorum. Onu da belirtmiş olayım. İsteyen deplasman bir buçuk üstü, isteyen ev bir buçuk üstü falan ikisinin de geleceğini düşünüyorum açıkçası. E, karşılıklı gol var üst alalım bir otuz sekiz oranı arkadaşlar. Gelelim Arsenal West Ham mücadelesine. West Ham'ın da deplasmanda oynadığı maçların e, çoğu karşılıklı gol var arkadaşlar. dokuz maçının sekizi karşılıklı gol var olmuş. Kendi evinde Arsenal bakın çok iyi performans göster- göstermesine rağmen dokuz maçının altısı karşılıklı gol var olmuş ki West Ham'da bence e, Arsenal'e atabilir diye düşünüyorum ama e, sonuç olarak bu maçı Arsenal kazanır diye düşünüyorum. Arsenal'in çok iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum. Maç sonucu bir ve iki buçuk üstü bir altmış dört oran arkadaşlar. Bununla bu bir altmış dört ile Brighton Tottenham maçının iki buçuk üstü karşılıklı gol varını alacağım. Toplam oran iki yirmi altı ediyor. Bu ideal kuponum olacak. Maç sonucu bir ve karşılıklı gol var. Arsenal maçında iki on iki oran riskli olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. West Ham'ın da gol atabileceğini düşünüyorum ama dediğim gibi maç sonucu bir ve iki buçuk üst. iki buçuk üstü karşılıklı gol var. Korner mesela bu maçta hani Arsenal West Ham maçında deli gibi korner çıkacağını düşünüyorum. Kendi evinde sekiz tane korner kullanıyor Arsenal. altı, pardon dört nokta sekiz tane korner kullanıyor West Ham arkadaşlar. O yüzden bu maçın korneri de çok mantıklı. Onu da belirtmiş olayım. İsterseniz bu maçın korneriyle mesela e, efendim mesela Brentford maçı olabilir ama yok, çarşambaya gitmeyelim. Hadi Tottenham maçının kornerini alalım. E, orada da bence korner denenebilir diye düşünüyorum. Tottenham zaten e, ligin en çok şut atan ve en çok korner kullanan takımlarından bir tanesi. Evet, burada da dediğim gibi ne aldık? Brighton Tottenham maçına karşılıklı gol var üstü aldık. bir otuz sekiz orandan. Arsenal West Ham maçına da maç sonucu bir ve iki buçuk üstü aldık. bir altmış dört orandan arkadaşlar. Dediğim gibi kahin değilim. Umarım e, yanıltmam. Siz de kendi e, analizlerinizi yaparsınız. Umarım faydası olmuştur videonun. Salı, çarşamba, perşembeye isterseniz kafanızdan bir kupon yaparsınız falan. E, ben mesela bunları bu çalışmaların üzerine e, bu gece oturup bir kupon yaparım diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi hemen şöyle şeye bakayım. Kimler gelmiş, kimler e, geçmiş. Onlara bir merhaba diyelim ve videoyu kapatalım yavaş yavaş. E, like atmayı unutmuyorsunuz tabii ki. Onu bir daha hatırlatayım arkadaşlar. Evet, on dört kişi izliyormuş. Bu arada bugün katıldı, inanılmaz güzel kazandık. üç tane kupon vermiştim. üçü de geldi arkadaşlar. Canlılarda da harika gittik. Evet. E, <clears throat> Bruh Volkan gelmiş. Bruh, Bruh Volkan. Merhaba Bruh Volkan. Ee, selamlar Cihan demiş. Emre Sağlam selam kardeşim. Aza gelmiş selamlar abi seviliyorsun demiş. Ah eyvallah kardeşim. Ah be abi Pendik Ankara Gücü üst olsaydı yüz elli dolar kazanacaktım demiş. Vay be kardeşim çok üzüldüm gerçekten. yetmiş dolar iki oyuna e, para yatırdım. Hatay geldi demiş. Emre Bağlan Beşiktaşlı olarak e, ne olacak bu takımın hali? <laughs> Sen hoca olarak kimi bekliyorsun? Düzelir mi takım demiş. Ya bu sene bu sene artık unutalım yani Beşiktaş olarak. Bu seneyi unutmakta fayda var. Yani on dört, on beş, on dört puan mı? Şu an on iki, on üç puana düşmüş olabilir. Ee, zor yani işi Beşiktaş'ın. Ee, yeni transfer gelecek, yeni hoca gelecek falan. Yani yeni yönetim geliyor mesela. Yeni yönetimin e, hoca şeyi yok yani, anladın mı? Ee, seçimler zamanında mesela Sergen, Sergen'in adı geçiyordu. Şu an Sergen'den bahsedilen yok. Bahsed, bahsedilmiyor yani. Sos, Solskjaer'den falan bahsediliyor. Ne alaka yani? Türkiye Ligi'nde Solskjaer. <laughs> Ne bileyim bana çok saçma geliyor. Zaten Manchester United'ın başında da beğenmiyordum ben. Ee, burada da e, bir şey yapabilir mi bilmiyorum açıkçası. Evet, Beşiktaş'ı unutun arkadaşlar bu sene. Karşılıklı gol alın Beşiktaş'a. <laughs> Bu sene karşılıklı gol takımımız Beşiktaş. Ben de Beşiktaşlıyım demiş Aze. Eyvallah kardeşim. Ee, Newcastle her iki yarı güzel oran demiş. Her iki yarı olabilir, evet, mantıklı. Güzel oran gerçekten. Ee, düzgün yaz saygılı ol demiş. O ne demek ya? Kime diyorsun bunu anlamadım. Ee, selam N B A'den maç verecek misin üstad demiş. Verdim kardeşim. Ee, şeyde şu an ücretsiz Telegram grubunda verdiğim maçlar. Hatta bir tanesi şu an altı dakika önce başladı. Ee, diğer maçlarda gece maçları. Canlıda da izleyebiliyorsunuz hatta yani. Ee, izlenebilir maçlar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Ee, Salı, çarşamba, perşembeyi kapatmış olduk. Zaten cuma, cumartesi, pazara da bir video yaparım. Ee, millet zaten yılbaşı kutlamaları falan, eğlenceler bir şeyler olur büyük ihtimalle. Öyle çok büyük e, maçlarda yok. E, ufak bir videoda cuma, cumartesi, pazara yaparız. Kapatırız bu haftayı. E, millet eğlenmesine, dinlenme, dinlenmesine baksın diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.